Hakan Duman, 43 yaşındayım. Aslen Gümüşhaneli, Zonguldak'ta doğup büyüdüm. 15 senedir İstanbul'dayım. 8-9 yaşından beri pazarlarda çalışıyorum. 20 sene pazarcılık yaptım. 29 yaşına kadar. 29 yaşından 43 yaşına kadar da peynir işiyle, şarküteri işiyle uğraşıyorum. Ümraniye'ye gelişim, benim önce kardeşim buraya yerleşti. Bir yerde çalışıyordu. Bir çay ocağı devraldı. Komple ailem buraya geldi. Bir sene sonra da ben geldim ve 2009'dan beri İstanbul Ümraniye'de yaşıyorum. 2009'dan beri işte bu işle uğraşıyorum. Yani bu işte işimi şey yapıyorum, ailemi geçiyorum. Dedim ya, pazarcılık 8-9 yaşında pazarda başladım. Küçük çocuktum böyle pazarlarda böyle poşet falan satıyorduk, limon satıyorduk, öyle başladım. Yani minimum 9 yaşından beri ticaretle uğraşıyorum, esnaflık yapıyorum diyeyim yani. 2013'ten beri 2013'e kadar çeşitli yerlerde çalıştım. 2013'ten beri kendi işimi yapıyorum. Yani bir yerden sonra 2014'te evlendim. Biraz çıta yükseltmem gerektiğini düşünerekten ortak bir dükkan açmaya karar verdim. Temel gıda, yani yiyecek için bütün hemen hemen her şey var. Yani şöyle temel gıda işte ne bileyim zeytiniydi, peyniriydi, işte makarnasıydı. Bütün yiyecek namına ne varsa her şeyi bulunduruyoruz. Fiyatlar da yüksek ama piyasaya yine uygun satmaya çalışıyoruz. Zor meslek. Bir kere şu meslek insanın bir kere meslek hastalıkları var. Bu meslekte insanın mesela şu üstüne bastığımız fayanslar insanın sağlığını bitiriyor. Zor. Belli bir zamandan sonra yani mesleki hastalık dedikleri ayaklarda falan sıkıntı çıkabiliyor. Devamlı soğuk havaya teneffüs ediyorsun. Esasında çok olumlu bir şey gelmiyor. Genelde hep böyle son birkaç yılda fiyatlar çok yüksek olduğundan yani uysal olmama rağmen müşterilerle bazen tartışabiliyorsun. Çünkü müşteri de haklı tepki gösteriyor. Sen de haklısın, bazı ürünler hemen hemen kazandırmıyor. Bunu müşteriye anlatamıyorsun, derdini anlatamıyorsun. Böyle bir çıkmaza giriyor bazı şeyler.
Nacizane tavsiyem okuyan, dersleri ise okuyan okuyacak. Eğer dersleri iyi değilse, çok başarılı değilse bence bir meslek seçmeleri lazım. 13-14 yaşında artık bir mesleğe, bir babanın yönlendirmesiyle bir mesleğe şey yapıp o meslekte kendini geliştirmesi lazım. Nacizane ticaret olur, el sanatları olur, ne bileyim yani hani bu tarz şeyler. En azından bütün esnaflar için de böyle bir az da olsa bir kıpırdama olur. Olumlu şeyler olacağını düşünüyorum. İnşallah da olur. Pozitif şeyler olur inşallah. Kendisine teşekkür ederiz.